Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir video anlatımıyla yine karşınızdayım. Tırnak işaretine bakalım hep birlikte. Başka bir yazıdan alıntı varsa ya da başka bir kimseden alıntı olan sözlerin başına ve sonuna tırnak işareti konulur. Örneklerle devam edelim. Babası ödevini yaptın mı diye sordu. Evet, ödevini yaptın mı? Babasının söylediği söz ödevini yaptın mı sözü olduğu için biz onu tırnak içerisine aldık. Burada size önemli bir noktayı anlatacağım. Unutmayın lütfen, çok önemli. Dikkat etmeniz gereken bir nokta. Şimdi bu cümlede diye kelimesi küçük harfle başlamıştır. Ama normalde biz ne yaparız? Soru işaretinin altında nokta olduğu için büyük harfle başlamamız gerekir. Ama burada şöyle bir kural var, bunu unutmayın. Buradaki kural şu. En son işaret hangisi ise ona uygun bir şekilde devam ederiz. Buraya bakalım, en son işaret hangisi? Soru işareti mi? Tırnak işareti mi? Evet, en son işaret tırnak işareti olduğu için diye küçük harfle başlamıştır. Arabadan inince rahatladım dedi. Rahatladım. Bu cümlede dedi kelimesi küçük harfle başlamıştır. Bir öncekinde anlattığım gibi anlatıyorum tekrar. Neden? Siz de artık biliyorsunuz. Noktadan sonra büyük harfle başlarız biz ama en son işarete bakıyoruz. Buradaki en son işaret tırnak işareti olduğu için dedi kelimesi küçük harfle başlamıştır. Derste açılar konusunu işledik. Açıları vurgulamak için biz oraya ne yaptık? Tırnak işaretini koyduk. Arkadaşına neden gelmedi dedi. Neden gelmediği tırnak içerisine aldık. Ne yapsam diye düşündü. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.